Keçiören Başkanı da enteresan bir açıklama yaptı. Çünkü sözleşmede şöyle bir madde var hocam. %20'si Keçiören'e gidecek transfer tutarının. Tabi haliyle Keçiören tarafı da transferin bir an önce olmasını istiyor ve o da demiş ki Galatasaray bence Barış'ı bir an önce satsın. Biz 35 yaşında Barış futbolu bırakana kadar 10 sene %20 payın bekleyeceğiz diyor. Keçiören Gücü Başkanı Sedat Tahiroğlu.
Keçiören de %100 haklı. Onlara gelebilecek 5 milyon euro, %20 diyorum. Yani 35-40 milyona gitse 7-8 milyon euro para gelir. Keçiören'in önündeki 3 senesi kurtulur. 5 senesi kurtulur. 8 milyon euro bir alt lig takımı için, PTT takımı için korkunç para. Onlar da haklı, bir önce satılsın da biz de paramızı alalım diyor Keçiören. Ama 35 yaşına kadar Galatasaray'da kalırsa da kanunen hiçbir şey alamayacaksın. Bu kadar basit.
Muhtemelen. Ama çok tebrik ediyorum ben başkanı cesaretli açıklamasından dolayı. Herkes bunu böyle pat diye söyleyemez.
Ya zaten Türkiye bundan
Açık açık söylemiş.